Sayı sistemleri konusuyla matematik bir dersimize devam ediyoruz. İlk önce bu tanımı birlikte bir okuyalım. Bir doğal sayının rakamlarının her birinin bulunduğu yere basamak denir. İşte birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı diye dediğimiz basamak kavramı bu oluyor. Rakamlarının bulundukları basamaklara göre aldığı değere basamak değeri denir. Basamak değeri. Her bir rakamın kaç birlikten meydana geldiğini gösteren değere de bu rakamın sayısal değeri denir. Burası biraz Türkçe gibi pasajla yazıp geçmişiz ama aşağıda izah edeceğiz. Sayının tanımladığı sayma sistemine taban adı verilir. Varlıklar onarlı gruplandırılırsa onluk sayma sistemi, beşerli gruplandırılırsa beşlik sayma sistemi, ikişerli gruplandırılırsa ikilik sayma sistemi ile adlandırılacak. Yani taban aritmetiği dediğimiz konu da buradan geliyor. Basamaklar sağdan sola doğru büyür ve her basamak sağındakinin taban ile çarpımına veya solundakinin taban ile bölümüne eşittir. Biraz karışık gibi gözüküyor ama bu. Onluk sayma sisteminde dört bin seksen beş sayısının rakamlarının basamak ve sayı değerlerini gösterelim demişiz. Şimdi yukarıda uzun uzadıya yazdığımız şeyleri bu örnekle izah etmeye çalışalım. Basamak değeri mesela bu birler basamağı, onlar basamağı, yüzler ve binler basamağı. Birler basamağın basamak değeri beş kere bir, sekiz kere on seksen, sıfır kere yüz sıfır, dört kere bin dört bin diyoruz. Sayı değerleri ise bunların birliklerden oluşuyordu. beş, sekiz, sıfır, dört diye gösterilir. İlkokuldan beri bildiğimiz şeyler bunlar. Aslında konu diye bir şey yok ortada. Ee, sayı e, ile ilgili problemler, sorulara gelecek mesele. Metin olarak ifade edilen bir sayıyı bulurken şunlara dikkat etmek gerekir. Sayının kaç basamaklı olduğu birinci öncelik. İşaretinin söylenip söylenmediği, pozitif negatif o var mı soruda. Rakamların farklı olup olmadığı üçüncü önceliğimiz. Bunların dışında özel şartların olup olmadığı. Bu bilgiler ışığında soruları çözmeye çalışacağız. Bir örnekle başlayalım. İki basamaklı pozitif bir çift sayı. İki basamaklı pozitif bir çift sayı. Örneğin doksan sekiz olabilir en büyüğü. on en küçüğü gibi. İle iki basamaklı pozitif bir tek sayı. Farkının mutlak değerinin en çok olabileceği, en çoksa en büyük çift sayım eksi C D diyeyim öbürüne. Bunun maksimum olması isteniyor. Maksimum olması isteniyor. O zaman bunun büyük seçilmesi lazım, bunun küçük seçilmesi lazım. Aradaki fark mümkün olduğunca açılsın diye. O zaman iki basamaklı pozitif bir çift sayı olarak en büyük gerçekten doksan sekiz alabilirim. doksan sekiz eksi. E, tek sayılardan on tek sayı değil on bir, on üç gibi devam eder. Başka bir şart demediği için en küçük iki basamaklı on birdir. Yani doksan sekizden on biri çıkarıyoruz biz. Cevap seksen yedi oluyor. Bu sorumuzun cevabı seksen yedi olarak bulunmuş olur. Bir test sorusuyla devam ediyoruz şimdi. üç basamaklı en büyük tam sayı. Çok net bir bilgi bu. Hiç üzerinde düşünecek bir şey yok. üç basamaklı en büyük tam sayı.
dokuz yüz doksan dokuz ile üç basamaklı en büyük negatif tam sayı. üç basamaklı en büyük negatif tam sayı eksi yüzdür. Mesela eksi yüz bir bundan küçüktür. Eksi yüz iki bundan küçüktür. Böyle küçülerek küçükler bu tarafa doğru devam eder. Beni ilgilendiren şu iki sayıymış. Toplamını soruyor. Yani dokuz yüz doksan dokuz ile eksi yüzü toplamak demek sekiz yüz doksan dokuz bulunur demek. Cevap C seçeneği olarak bulunur. Gayet kolay bir soru tipi. Y G S sınavında ve artık L Y S'de de zaman zaman gelen bir soru tipi bunlar. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. Rakamların çarpımı yirmi olan üç basamaklı kaç tane doğal sayı var? Bu biraz daha nitelikli bir soru. üç basamaklı bir sayı yazıyorum ben şimdi A B C şeklinde. Bunun rakamlarının çarpımı yirmi olacak. Rakamımız doksanı aşamıyor, dokuzu aşamıyordu, düzeltiyorum, dokuzu aşamıyordu. O zaman ben bunu bir, dört, beş yapabilirim. iki, iki, beş yapabilirim. Yani çarpımı yirmi olan fakat rakam olan durumları düşünüyorum. Mesela şu olmaz. Şu olmaz çünkü on rakam değil. Şuradan bir çözüm gelmez bize. Dolayısıyla bir, dört, beş, iki, iki, beş. Aslında bu biraz da permütasyon konusuna girmiş oluyor ama bir, dört, beşte yazılabilecek sayılar yüz kırk beş, yüz elli dört, efendime söyleyeyim dört yüz on beş, dört yüz elli bir, sonra beş yüz on dört, sonra da beş yüz kırk bir. İşte burada altı tane sayı yazdık şuradan üretebileceğimiz. Şimdi geldik buraya. iki, iki, beş yani iki yüz yirmi beşi yazabiliriz. beş yüz yirmi ikiyi yazabiliriz. iki yüz elli ikiyi yazabiliriz. üç tane de burada var. üç sayımız buradan geliyor, yazılabiliyor. altı sayı da buradan yazılabiliyor. Toplam dokuz tane sayı cevap D seçeneği olarak bulunmuş olur. Bir başka soruyla ara vermeden devam ediyoruz. A, B, C, D, E, F birbirinden farklı rakamlardır. A, B, C, D, E, F iki basamaklı sayılardır. Tamam. Bunlar iki basamaklı sayılarımız. on, on bir, on iki vesaire, doksan neyse. Bu toplamın en büyük değeri. Bu toplamın en büyük olabilmesi için şu birler basamaklarına ve onlar basamaklarına yazacağım sayıları nasıl seçeceğim? Onlar basamağına büyük sayılar yazayım. En büyük rakamımız dokuz. Ondan sonraki en büyüğünü buraya yazacağım sekiz. Sonraki en büyüğümüz yedi. Sonra en büyük sayılarımız nereye yazacağım önemli değil artık altıyı. altıyı buraya da yazabilirim. beşi buraya, dördü buraya. Mümkün olduğunca büyük seçtim. Farklı rakamlar dediği için böyle yaptım. Farklı rakamlar. Hani ben bunu doksan dokuz yapardım, en büyük olurdu. Bu da doksan dokuz, bu da doksan dokuz olurdu. Ama farklı dediği için en büyük rakamları seçtim. Dolayısıyla doksan altı, seksen beş, yetmiş dördün toplamını soruyor. En büyük yapmış olduk. Burayı toplarsak on beş. on beşin beşini buraya yazdık. Elde var bir. Elde bir ile dokuzu topladım. on, on sekiz, yirmi beş, iki yüz elli beştir aranan sayı, cevap A seçeneği olarak bulunur. En büyük rakamları seçince işi bitirmiş olduk. Devam ediyoruz. Arada bilgilerle konuyu birazcık daha kafamıza yerleştirmeye çalışıyoruz. Bir sayının herhangi bir basamağındaki rakam A kadar arttırılır veya azaltılırsa sayının değeri A ile basamak değerinin çarpımı kadar artar veya azalır. Bu da ne demek oluyor? Mesela beş, beş arttırmak, onlar basamağını beş arttırmak, beş kere on elli arttırmak demek oluyor. Yüzler basamağını iki azaltmak, iki kere yüz, iki yüz azaltmak gibi demek oluyor. Şimdi örnekle izah etmeye çalışalım. Bunları lafta bırakmayalım, örnekle izah etmeye çalışalım. beş basamaklı bir sayının beş basamaklı bir sayı yazacakmışız. A, B, C, D, E böyle bir şey olsun. Birler basamağındaki rakam yedi küçültülür. Bunu yedi küçülteceğim. Tamam. Onlar basamağındaki rakam beş büyütülür. Bu onlar basamağı beş büyüttük. Bu da tamam. Efendim, binler basamağındaki rakam bir büyütülür. bir, on, yüz, bin. bin şurası oluyor. Bunu ise ne kadar büyütüyorum? bir büyütüyorum. bir büyütüyorum. Tamam. Nasıl değişecek bizim sayımız? Birler basamağıydı bu. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler ve binler basamağı. O zaman bin kere bir artı bin. Burası bin büyüdü. Efendim on kere beş elli. Burası elli büyüdü. yedi kere bir eksi yedi küçüldü. Yani uzun lafın kısası. Şuradan bir artı kırk üç kalır bana. Artı kırk üç. Şu ikisini topluyorum. Artı kırk üç ile artı bin, bin kırk üç. Artı bin kırk üç. Yani bin kırk üç büyür. bin kırk üç büyüdü sayımız. Büyür. Cevap şıklarında da böyle bir şey olsa gerek eğer test sorusu olsaydı. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Umarım anlaşılıyordur. üç basamaklı A B C sayısında A rakamı üç. A rakamı üç. C rakamı iki arttırılıp ha, A rakamı üç. Hemen ben buraya şurayı üç arttırıyorum. Efendim C'yi de iki arttırıyorum, yazdım. B rakamı dört azaltılıyor. Bunu da dört azaltıyorum. Tamam, ben onu şurayı bir yazayım. A, B, C. Şurayı iki arttıracağım. Şurayı dört azaltacağım. Şurayı da üç arttıracağım. Şöyle kafamıza yazmış olalım. Altı almış olalım bunu. Diyor ki bu oluşan yeni sayı ile A B C sayısı toplandığında A B C sayısı artı yeni sayımız. Yeni sayımız ise şurayı ben üç arttırdığıma göre, şurayı ben üç arttırdığıma göre üç kere yüz, burası yüzler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı. Burası üç yüz artar. üç yüz. Şurası on kere dört kırk azalır. iki kere bir iki artar. Şurası eksi otuz sekiz yapar. Yani üç yüzden üç yüzden otuz sekizi çıkarsam o yeni sayımızın nasıl bir şey olduğuna doğru gidiyorum. üç yüzden kırk çıksaydı iki yüz altmış.
İki tanesi fazla iki yüz altmış iki. Artı iki yüz altmış iki diyeyim. Yani yeni sayımız şu oldu. A B C artı iki yüz altmış iki oldu. Şimdi önceki sayım bu, yeni sayım bu. A B C artı iki yüz altmış iki fazlası dokuz yüz seksen altı. İki tane A B C sayımsı var burada. dokuz yüz seksen altıdan iki yüz altmış ikiyi çıkaracağım. İki tane A B C sayısı var burada. dokuz yüz seksen altıdan iki yüz altmış ikiyi çıkarıyorum. altıdan ikiyi çıkarıyorum. dört. sekizden altıyı çıkarıyorum. iki. dokuzdan ikiyi çıkarıyorum. yedi yüz yirmi dördü de ikiye böleceğim. yedi yüz yirmi dördü ikiye bölüyorum. E, dördü ikiye böldüm. yetmiş ikiyi de ikiye böldüm. otuz altı. üç yüz altmış iki. A B C sayımız üç yüz altmış iki. Rakamları çarpımını soruyor bana. üç kere altı kere iki. Yani çarparsak biz bunu üç yüz altmış ikinin üç, altı, ikisini çarparsak cevabımız otuz altı olarak bulunmuş olacak. Devam ediyoruz. Gerçekten bu konu basit sayılabilir ama dikkatli olmak gerekiyor. Şöyle bir bilgiyle devam ediyormuşuz. Toplamları verilmiş n tane sayıdan, sayılardan en büyüğünün en çok kaç olabileceği soruluyorsa bu sayı dışındakileri mümkün olduğunca küçük seçeceğiz. Sayılardan en küçüğünün en az kaç olacağı soruluyorsa bu sayı dışındakileri büyük seçeceğiz. Yani dört tane sayı verildiğinde bir tanesi en büyük seçilecekse diğer üçünü küçük seçerim. Bunu en büyük yapmış olurum veya küçük sorulduğunda da tam tersini yaparız. Yani örnekle izah etmeye çalışalım. üç basamaklı, tamam. Ve birbirinden farklı, tamam. dört pozitif tam sayının toplamı dört yüz kırk bir. Yani dört tane sayı yazıyorum ben. Şöyle dört tane sayımı şuraya alsam. A, B, C, E, F, G, M, N, K artı X, Y, Z. Bu kalabalık bizim gözümüzü korkutmasın. Böyle bir şey demiş. dört tane ve üç basamaklı ve birbirinden farklı bu sayılar. Bu sayılardan en büyüğünün en fazla kaç olabileceğini bulalım. Bu en büyük olsun. Bunu maksimum yapacaksam, en büyük yapacaksam şunu en küçük yapacağım şu üç taneyi. O zaman üç basamaklı en küçük üç tane sayı seçeyim ben. En küçüğü yüzdü. yüzle başlar bizim en küçük üç basamaklı sayımız. Sonra bundan farklı demişti soruda yüz bir. Efendime söyleyeyim yüz iki. Aradığımız sayı X, Y, Z. İşte buradan X, Y, Z en büyük olacak şekilde çıkması lazım. Şimdi buradan X, Y, Z'yi en büyük olacak şekilde seçmiş oluruz. Şurası şöyle alırsak şuraya. Şu üç yüz üç artı X, Y, Z eşittir dört yüz kırk bir. Yani dört yüz kırk birden üç yüz üçü çıkarırsam on birden efendime söyleyeyim on birden üç çıktı sekiz. Şurada üç kaldı. Şurada da bir kaldı. yüz otuz sekiz. Aradığımız en büyük sayımız yüz otuz sekiz olarak bulunacakmış. üç taneyi küçük seçtik. Dördüncüyü en büyük yapmış olduk. Devam ediyoruz. Rakamları farklı. Bunlara çok dikkat edeceğiz soruyu okurken. üç basamaklı, birbirinden farklı altı tane sayının toplamı beş bin iki yüzdür. En küçüğünü en az yapacağız. Kaç tane sayı var? altı tane sayı var. Birinci sayımız A bir. Diğeri A iki, A üç, A dört, A beş, A altı olarak vermiş. Versin. Toplamı da vermiş. beş bin iki yüz. Tamam. Şimdi bu en küçüğü olsun. Bu en küçüğü olsun. En küçüğü. Şunları mümkün olduğunca büyük seçeceğim. Büyük. Bunları mümkün olduğunca büyük seçmem lazım. En küçüğünü en az yapacağız. Mümkün olduğunca bu tarafa küçülterek gitmemiz isteniyor. Rakamlar farklı. Tamam. Şuraya yazacağım sayılar. Rakamları birbirinden farklı olacak kendi içerisinde. Tamam, onu biliyoruz. Basamakları üç basamaklı birbirinden farklı. üç basamaklı en büyük sayıyı yazayım ben şimdi. üç basamaklı. dokuz yüz doksan dokuz yazamam. Rakamlar farklı dediği için dokuz yüz seksen yedi ile başlarım. Sonraki dokuz yüz seksen altı. Efendim sonraki dokuz yüz seksen beş. üç tane yazdım. Dördüncüsü dokuz yüz seksen dört. Ve sonuncusu dokuz yüz seksen üç ve aradığım A bir en küçük olmuş olur. Bu toplama çıkarma işlemini ilkokuldan beri yaptığımız bu işlemi yapacağız. Başka da bir şeyimiz yok. Bir daha söylüyorum. Bakıyorum eksik yazdık mı? Hayır. Burası beş bin iki yüze eşitti. Onu da yazalım. Yani beş tane sayıyı büyük seçersem altıncısı bunlar içinde en küçük olacak şekilde ayarlanmış olur. Bu beş tane sayıyı toplayacağız. Nasıl toplayacağız? Bunların hepsi bin olsaydı, şunların hepsi bin olsaydı beş bin olacaktı bu. beş binden on üç eksik, on dört eksik. Ben öyle toplayayım. Yani A bir, şurası beş tane olsaydı, binerden olsaydı beş bin eksi. Şuradan on yedi eksik, on yedi buradan eksik. on yedi, on altı, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç eksik. Yani şuradan bine on beş var, bine on dört var, bine on üç var. Böyle toplasak zarar olmaz. Şurası otuz yapar. Şurası da otuz yapar, altmış. on beş de burası yetmiş beş. yetmiş beş eşittir beş bin iki yüz. Şu beş bin iki yüzün beş bini buradan gider. A bir eksi yetmiş beş eşittir iki yüz. yetmiş beş de karşıdan gelir iki yüz yetmiş beş. Şimdi uzun gibi gözükse de böyle değişik metotları da ara ara öğrencileri hatırlatmış olacağız. Bir başka test sorusuyla devam ediyoruz. üç tanesi yirmiden küçük, birbirinden farklı. beş doğal sayının toplamı yetmiş dört. beş tane doğal sayı yazıyorum. A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş eşittir. Burası yetmiş dört olacak. Şu üç tanesini yirmiden küçük. Bunu da küçük seçersem bunu en büyük yapmış olacağım. yirmiden küçük doğal sayılar birbirinden de farklı olacağından şunlar seçilmeli. Şimdi burası yirmi ve yirmiden büyük olabilir. Bunu yirmi seçeyim. Şurası A beş olur. İşte ben şunları mümkün olduğunca küçük seçtim. yirmi üç, A beş eşittir. Şurası yetmiş dört. Şurası yetmiş dört.
Devam ediyorum. yetmiş dört yazıyorum şuraya. Ve elli bir olarak A beşi bulmuş oluyorum. Söz konusu sorunun cevabı E seçeneği olmuş oluyor. Devam ediyoruz bir başka bilgiyle. Toplamları verilmiş n tane sayıdan, sayılardan en büyüğünün en az veya en küçüğünün en çok. Yani en büyüğünü, en büyüğünü en az seçeceğim. Yakın seçeceğim. En küçüğünü de yakın seçeceğim. Bu şartlara uygun olarak bölüme yakın sayılar seçilir. Nasıl yapacağız şimdi? Bunu da lafta bırakmayıp örneklerle izah edeceğiz tabii ki. Birbirinden farklı iki basamaklı dört tane doğal sayı. Toplamı yüz yirmi yedi olduğuna göre bu sayılardan en büyüğünü en az seçeceğim. Şimdi dört tane sayı seçecekmişim. Ben gene bunlara A bir, A iki, A üç, A dört diyorum, eşittir. A dört diyorum, yüz yirmi yedi. yüz yirmi yedi dörde bölünmüyor. dörde bölünseydi yüz yirmi yediyi dörde bölerim. Sayıları birbirine yakın seçeceğim. üç kere dört on iki, yedi var. bir kere dört kalan üç. Yani ben şunu otuz bir, şunu da otuz bir, şunu da otuz bir, bunu da otuz biri seçeceğim ama üç fazlam var. otuz dört diye seçsem başlangıç itibariyle birbirine en yakın dört tane doğal sayıyı böyle seçebiliyorum. dörde bölüp ayarlama yapacağım şimdi. Birbirinden farklı dedi yalnız. Birbirinden farklı dediği zaman ben bunu otuz yapsam, oradan artan biri şuraya atsam otuz iki, otuz bir, otuz dört, yine yüz yirmi yediyi korumuş oluyorum. yüz yirmi yediyi korumuş oluyorum. E tamam, sayıları mümkün olduğunca yakın seçtim ve birbirinden farklı yaptım. Böyle birer ikişer alarak sağdan soldan ayarlayarak. E ne demişti bana? En büyük en az kaçtır? otuz dörttür. Bu sorunun cevabı otuz dört olur. Bir başka test sorusuyla bu bilgiye devam ediyoruz. Bir yine birbirinden farklı üç basamaklı beş doğal sayının toplamı. Yine ben bunlara A bir diyorum. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş. beş tane sayımı yazdım, topladım. Eşitmiş altı yüz yirmi dörde. Tamam. Bu sayıların en küçüğü en çok kaçtır? En küçüğünü en çok kaçtır diye sormuş. altı yüz yirmi dört beşe bölünmez. Bölünseydi mesela altı yüz yirmi beş ile başlasaydım ben burada. altı yüz yirmi beş beşe tam bölünürdü. beş kere yüz yirmi beş altı yüz yirmi beş olacağından sıfır olacaktı. Yani ben bunu yüz yirmi beş, şunu da yüz yirmi beş, şunu da yüz yirmi beş, şunu da yüz yirmi beş ve bunu da yüz yirmi dört seçebilirim. altı yüz yirmi dört toplamına ulaşmış olurum. Fakat yine soruda diyor ki birbirinden farklı. Şurada altını çizmişiz. Hatta şöyle kutucuğa alalım. Birbirinden farklı olacak. O zaman ben bu yüz yirmi beşleri bir ayar yapmam lazım. Mesela şuradan iki azaltsam, yüz yirmi üçe düşsem, o ikinin, o ikinin ikisini de buraya versem yüz yirmi yedi, yüz yirmi beş, yine yüz yirmi beş, yüz yirmi dört, altı yüz yirmi dördü koruduk. Bunda sıkıntılı bir durum yok. Kontrol elimizde olduğu için rahatlıkla ayar yapabiliriz. Şimdi olmadı. Niye olmadı? yüz yirmi beşler var. Bunları da bir ayar çekmem lazım. iki almıştım. Şuradan bir üç alsam.
Şuradan bir üç alsam, o üçü buraya bir yere atsam burası yüz yirmi ikiye düşer. O üçü buraya atsaydık yüz yirmi sekize çıktık. yüz yirmi dört, yüz yirmi yedi, yüz yirmi üç oldu. İşte buraya kadar yine altı yüz yirmi dört korunmuş oldu. Şu en büyük oldu. En büyükten sonraki bir küçüğü bu. Onun bir küçüğü bu oldu. Efendime söyleyeyim. Daha da küçültebiliyor muyum? Onun da bir küçüğü yüz yirmi iki. Şurada da yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi iki kaldı. Cevap A seçeneği olarak bulunur. Devam ediyoruz. Şimdi geldik başka bir alt başlığa, çözümleme. Yani bir sayının çözümü nasıl yapılacak? Bir sayının rakamlarının basamak değerleri toplamı şeklinde yazılmasına çözümlenmesi denir. Mesela bu birler, onlar, yüzler, binler diye ilkokuldan beri bildiğimiz aslında on üzeri sıfırlar basamağı, on üzeri birler basamağı, on üzeri ikiler, on üzeri üçler basamağı. Ve açıldığı zaman bunlarla çarpılarak toplanıp toplanıp açılacak. kırk sekiz sayısı onluk tabanda, bu on üzeri sıfır, bu on üzeri bir. Yani bu birler, bu onlar basamağı. dört kere on, yani şunu onla bunu da bir ile çarpacağım. İşte bunun açılışı bu. Mesela otuz beş virgül yediyi açsam birler, onlar, bu da bir bölü onlar basamağıdır aslında. Yani onda birler basamağı. üç kere on, beş kere bir, yedi ile bir bölü onu çarpacağız. Bunu da biliyoruz aslında arkadaşlar, öğrenciler biliyorlar. Bu çözümleme nasıl karşımıza gelecek? Sayı basamakları ile ilgili sorularda genel olarak çözümleme yapılarak soru çözülür. Yani A B sayısı çözülürse birler basamağı olduğu için bir kere B, onlar basamağı olduğu için on kere A. Birler, onlar, yüzler basamağı olduğu için yüz kere A, on kere B, bir kere C şeklinde açacağız. Veya bunun yüz kere A'sını açıp B C iki basamağını açmadan da bırakabiliriz. Bazı sorularda bu formatta da bırakabiliriz. dört basamaklı olunca bir, on, yüz, bin, yani bin tane A, yüz tane B, on tane C ve bir tane D. Yine dediğimiz gibi bu dört basamaklı A B C D sayısının bir kısmını açmak istemiyorsak binler basamağını açıp gerisini böyle bırakıp parçalama usulüyle sorularda kolaylaması açısından bu metodu da uygulayabiliriz. Örneklerle izah etmeye çalışalım. İki basamaklı A B ve B A sayıları verilmiş. A B sayısının en büyük değerini bulacağız. Bunu açacağız. Bu birler basamağı, onlar basamağı, birler basamağı, onlar basamağı. Açarsak on tane A var burada. Bir tane B var, on tane B, bir tane A, yüz otuz iki, on bir tane A ve on bir tane B. on bire bölersek A artı B'yi buluyoruz. Her tarafa on bire bölüyorum. yüz otuz ikiyi on bire bölsem on iki çıkar. A artı B on iki çıkar. Gerçekten arkadaşlar bunu böyle burada kenarda bölebilirler. Bir kere on bir, yirmi iki, iki kere yirmi iki, kalan sıfır. Yani A artı B toplamı on iki olacak. En büyük sayıyı bulacakmışız biz buradan. En büyük rakamımız dokuzdur. üçtür olur. Demek ki buna göre en büyük A B sayısı doksan üçtür.
Mesela bir başka sayımız seksen dört. Bir başka sayımız yetmiş beş ama bizi bunlar ilgilendirmiyor. Vesaire diye değişik sayılarda yazabiliriz. Cevabımız bulunmuş oldu. Bir başka soruyla devam ediyoruz. A B C'de birbirinden farklı tek rakamlar, tek, tek rakamlar olmak üzere A B ve C D iki basamaklı doğal sayılarmış. Verilen toplama işleminin sonucunun alabileceği en küçük değer, en küçük tek rakamlardan başlayacağız. bir, üç, üç, beş, yedi, dokuz. En küçükleri şu onlar basamağına geldiği için ben şöyle eşittir diyorum. Onlar basamağına bir ve üç koydum. bir ve üçü kullandım. Farklı dediği için bir ve üçü bir daha kullanamayacağım. O zaman beş ve yedi istediğim yere yazabilirim. beş ve yediyi de buraya kullanalım. Şu toplamaya devam edersek işte. Bu toplamaya devam edersek yedi, beş daha on iki, elde var bir. bir, üç, dört, bir de elde var beş. elli iki olur. Söz konusu aradığımız en küçük değer. dokuzu hiç kullanmadık. Gerek kalmadı. En küçük dört taneden işi bitirmiş olduk. Bir başka soruyla devam ediyoruz. F E M, E M F ve M F E üç basamak sayılarmış. Üçünün toplamı sekiz yüz seksen sekizmiş. F E'den E D M'den büyük olarak seçilecekmiş. En küçük F E M sayısını bulacağız. Ben şimdi gene bunu açarsam birler, onlar, yüzler. yüz tane F var. yüz F, on F, bir F, yüz on bir tane F var. yüz on bir tane F. Devam ediyoruz. yüz E, on E, bir E de burada var. Gene yüz on bir tane var. M'den de o kadar olduğu belli. yüz on bir. Uzun uzun açmanın yolu budur. Burası da sekiz yüz seksen sekiz. Her tarafı yüz on bire bölersek F, E, M toplamı ne olacakmış? sekiz yüz seksen sekizi yüz on bire bölersek sekiz olacak. Ben şimdi bunları büyükten küçüğe doğru dizeceğim. sekizi öyle bir dizeceğiz ki F büyüktür, E büyüktür, M. Mesela ben bunu yedi, bir, sıfır seçebilirim ama M de, E de, F de sıfır olamayacaklar. Çünkü bunlar üç basamaklı sayı ifade edecekler. Demek ki bu seçim uymaz. altı, bir, bir seçebilirim. Olur, bu olur. Rakamlar farklı dedi mi? Bir daha okuyalım. Demedi. Ama küçük dediği için ben bunu küçültmeye devam etmem lazım. Mesela acaba şurayı beş seçsem. Kalan üçü de böyle paylaştırabilirim. Şurayı dört seçsem, kalan dördü de şöyle paylaştırabilirim. Büyüklük küçüklük sırasına. Şurayı üç seçsem beş kalır. beşi de böyle paylaştırırım. Büyüklük küçüklük buradan olmaz. Demek ki şurada bir yerde bu iş bitecek. Yani sekiz sayısını üç parçaya böleceğiz. F, E, M gibi. F, E, M sırasında olacaklar. dört, üç, bir olur. Yani en küçük F E M sayısı dört yüz otuz bir olur. Cevap bu olmalı. Bir başka örnekle devam ediyoruz. dört basamaklı A B üç dört sayısı üç basamaklı A B beş sayısının üç katından sekiz yüz elli dokuz fazla. Böyle verilmiş. A B toplamını bulacağız. Dediğini yapalım.
A B otuz dört sayısı üç katından, şurası çarpma nokta şeklinde, üç katından sekiz yüz elli dokuz fazla. Ben şimdi şu sayıyı A B sıfır sıfır artı otuz dört diye açsam. Klasik açılım yapmıyorum. Böyle bir şey yazılım mümkün. üç çarpı burada da A B sıfır sayısı artı beş diye yazsam. sekiz yüz elli dokuz burada duruyor. Şimdi bu A B sayısı her neyse onun yüz katı olmuş demektir bu. yüz tane A B artı otuz dört eşittir. Şurası da on tane A B demek oluyor. Yani bu üç tane on tane A B artı beş artı sekiz yüz elli dokuz. Buraya kadar geldik. Şimdi ben bunu açarsam şurası otuz tane A B. O otuz tane A B'yi buradan çıkarsam yetmiş tane A B kalır. A B'leri bir yere topladım. Şurası on beş, şurası da otuz dört, on beş var. Artı sekiz yüz elli dokuz var. Eksi otuz dört var. İşte buraya kadar geldik. Umarım bir yere atlamamışızdır. Bir daha söylüyorum. A B otuz dört sayısını klasik olarak açsam dört kere bir, üç kere on, yüz kere B, bin kere A diye açacağım. A B beş sayısını gene bildiğimiz yoldan açsak beş kere bir, on kere B, yüz kere A diye açacağız. Ama hızlandırmak için, vakit kazanmak için şu açılış daha güzel olur. Gerçekten de iş bitti. Şimdi toplama, çıkarma ve hatta bölme yapacağız. Ee, on beş buradan çıkarsa on dokuz kalır. Eksi on dokuz kalır şurada. Eksi on dokuz da şuradan çıkarsa sekiz yüz kırk olur. yetmiş tane A B. Ne kadar güzel. Kolay bir bölme işlemine geldi. Şu sıfırlar da gider. seksen dördü yediye bölsek biz A B sayısını on iki olarak buluruz. Gerçekten bu pratik yol denilebilecek bir yoldur. Buradan devam etmek lazım. Bir test sorusuyla devam ediyoruz. Bu daha önceki yıllarda Ö S Y M'nin üniversite giriş sınav soruları içerisinde sorduğu bir soru tipine benzer bu. A ile B'nin farkını dokuz vermiş. Buradan değer de verebilir arkadaşlar. Ben buna bir derim. Buna on derim ama rakam olduğu için olmaz. Demek ki bu olmuyor. sıfır ile dokuz derim. Soruyu böyle çözeyim. Bu sefer de birazcık bu mantıkla çözmüş olayım. Yani üç, dokuz, sıfır, yedi, üç bin dokuz yüz yedi yani iki, sıfır, dokuz, sekiz. İşte şurada vermiş olduğu A eksi B dokuz rakamını uygun olarak seçtim. X eksi Y'yi soruyor. İşte olay bitti şimdi. X eksi Y. Buradan bir alacağım mecburen. on yediden sekiz çıktı. dokuz kaldı. Buraya on gelmişti. biri buraya gitti. dokuzdan dokuz çıktı. sıfır kaldı. Burada sekiz kaldı. sekizden sıfır çıktı. sekiz kaldı. Burada üçten iki çıktı. E seçeneği olacak. bin sekiz yüz dokuz.